Babam dört kez yani yaptı. Hiçbirinde başaramadı. Üç tane olmadı.
Mavi bir değil mi?
Bir tane daha çektik. Çekemedim.
Hı?
E şimdi bu beşinci olmazsa baba yani çekmem ben.
Niye yerde yeri? Buraya oturuyor bu. Onu kaldırın.
Şimdi, şimdi bir, bir şu dirilleri yapamadık ya.
Mahvetme.
Ben en baştan başlayacağım.
Yanlışlıkla yerde fark ettim.
Zaten anlayamazsınız, atmadık onları. Neyse.
Rengini ben beğenemedim.
Yani koşmadan başlayalım.
Benim tarzımda değil. Siyah istiyor değil mi? Evet, ben siyah severim.
Ben siyah bayılıyorum ya. Ee,
Yakından gel.
Çorapları ne kadar güzel fazla.
Şurası. Çizgi görme.
Bu I N T S Street diye bir tane marka var ya.
Çok tatlı. Yine güzel.
Ha. Ins
Institute.
Street.
Hı hı.
Ama o ayakkabı. Oradan, ha, ha, oradan aldım işte ayakkabımı.
Ayakkabı markası.
Çorapları da oradan aldım.
Hmm.
Ha.
Şey değil mi o yeşilleri?
Aha.